Sahiplerinin
Aslında Türkiye'yi derinden yaralayan bir afete yakın zaman geçti ve o sürecin sonunda depremi daha geniş bir coğrafyada yaşadık. Şimdi gözler İstanbul'da ve bütçesinin 7-8 katı bir kaynağı gerektirdiğini biliyoruz. Yani bütçesini, kaynağını İstanbul için kullanması gerekiyor ki İstanbul'un bugün karşı karşıya gerçekten ulaşım ağlarıyla, lojistik altyapısıyla, hastaneleriyle vesaire bir büyük dışında çok sayıda 30'a yakın bilim kurulu üyesiyle çalışıyoruz ve gerçekten uzunca bir süredir İstanbul'un depreme hazırlıklı hale getirilmesi.
159.803 bina. Binamızı inceleyin. Durumumuz nedir diyor. Bu sayı hızla azaldı, azaldı, azaldı.
İstersek sahaya inip İstanbul'u depreme hazırlamaya başlayabiliriz. Zaten ben merak ediyorum, niye bekliyoruz ki? Sürekli proje, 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 bütün raflar doldu proje. Dünyada en fazla deprem hazırlık projesi yapan ülke Türkiye'dir eminim. Öyle İstanbul bakir bir yer değil. Yani depremle ilgili hazırlığın yapılmadığı yer değil. 99'dan bu yana gerçekten İstanbul'da inanılmaz derecede depreme hazırlık çalışmaları yapıldı. Ama sonuç daha tam olarak İstanbul depreme hazır değil. Yapılanlar yapılması gerekenlerin yanında daha az. Onun için İstanbul'da sıfır çalışma diye bir şey yok. 39'da deprem var, 42'de var, 43'te var, 44'te var, 57'de var, 67'de var, 99'da 2 tane var. O zamana kadar hiç mi ders almadınız? Yani bu depremler peş peşe geliyor. 99'a geldiği zaman 100 bini aştı ölen insanlar. Peki bu insanlarımız ölüyor. Nasıl bir çare bulalım hiç düşünmediniz mi? Cevap hayır, hiç düşünmediler. Bu hükümet ilk kez 2006'da bilinçli veya bilinçsiz dedi ki bundan sonra dedi biz depremin olmasını beklemeden Biz özellikle risk yönetimini uygulamaya başlayacağız. Deprem gelmeden önce zarar azaltıcı çalışmalar yapacağız. Doğru olan, çağdaş olan bu. İstanbul için gelin özel bir kanun çıkartalım. Bu özel olması gerekmiyor. Bütün deprem hazırlığına girilmiş kentlerde deprem ve hazırlama adını öyle koyalım, kanunu çıkartalım. Şimdi o kanunla birlikte siz ne tür zorlukla karşılaşıyorsanız işte Büyük Millet Meclisi onu çözün. Yani çok zor bir şey de değil. İnsanlarımız ölmesin diye lütfen bunu da yapın. Belediye ile hükümetin kol kola, omuz omuza, irade birliği, inanç birliği olmadan siz o kenti depreme hazırlayamazsınız. Halkı muhakkak bu işin içine sokacaksınız. Halk da bu ikilinin içerisine üçlü olarak girecek. Eğer İstanbullu deprem kültürüne, bilgisine, bilincine, bilgi ve birikimine haiz değilse İstanbul'u depreme asla hazırlayamazsınız. İstanbul'daki insanlarımızın eğer ki deprem kültürü olsa, bilinci olsa burada kaçak, göçek bina yapılmaz. Halkın bu işe sahip çıkması lazım. Depreme halk sahip çıkmaz, talep etmezse yerel ve merkezi yönetimlerden siz bu depreme hazırlanmayı unutun. Hepimizin ömrü bu asır süresince depremlerde 10 biner 10 biner, 50 biner 50 biner gömeriz insanlarımızı. Bunu şaka etmiyorum. Çünkü gelecek periyodun nasıl geleceği belli. Öyle bir periyotta yaşıyoruz ki büyük depremlerin artık oluşmaya başlayacağı dönemlere giriyoruz. Siz nesilden nesile çocuklarımıza bu deprem kültürünü vermezseniz bu ülke geleceğe çıkamaz. Yani tarihe gömülür gider. Yani İSKİ'nin barajlarına ben de hasbelkader görev yaptım. Teknik Üniversiteden ekibe de incelettik sondajlarla. Bu barajların 14 baraj var, 7'si çok tehlikeli. Yani bu depremi çıkartır veya çıkartmaz. 3 tanesi, 4 tanesi DSİ'nin, öbürü bizim. İstanbul'da en az 100 milyon ton atık çıkar. Atık dediğim moloz. Bunun içinde asbest de dahil, parlayıcı, patlayıcı, toksik kimyevi maddelerin hepsi. Bunları şimdiden uluslararası yöntemlere göre nasıl bertaraf edeceğiz?
Nasıl bunları ortadan kaldıracağız? Nasıl geri dönüşüme tabi tutacağızın planlanması lazım. Bu işte planlanmış. Önce o işi zorlamak lazım. Ben o genel müdürlüğün adını bilmiyorum ama valilik tarafından, hükümet tarafından bir genel müdürlük görevlendirilmiş. Eğer İstanbul'da beklenen deprem Marmara bölgesinde beklenen deprem olursa Marmara bölgesi aynen Güneydoğu'dan beter ekonomik olarak biter. Ekonomik olarak çarklar durur. Marmara bölgesi Türkiye'nin %60'a yakın gayri safi milli hasılasını karşılayan bir yer. Burası durursa Türkiye ekonomik olarak dizüstü çöker. Hele Allah korusun bu ekonomik durumda bir de bu olursa, umarız ki biraz zamanımız vardır. O zaman Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığı olmadığı gibi siyasi bağımsızlığı da gündeme gelir. Çünkü borç alan talimat alır. Bu dünyada işleyen bir mekanizma.